Elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, bu sohbetimizde memleketine giden bir kişi seferi sayılır mı? Annesinin babasının yaşadığı beldeye giden kişi seferi olur mu? Memleketine ziyarete giden kişi seferi midir? Namazlarını nasıl kılmalıdır? Kimler seferi sayılır? Hangi durumlarda seferi olunur? Seferi iken namazlar nasıl kılınır? İşte bu soruların cevabına gelin beraber bakalım. Kardeşlerim, annesinin babasının yaşadığı beldeye giden kişi seferi olur mu? Mesela ben Kocaeli'nde yaşıyorum. Annem babam Samsun'da. Ben onların yanına ziyarete gidiyorum. Ben seferi oluyor muyum? Kardeşlerim, yetişkin bir kimse doğup büyüdüğü ya da sürekli yaşamak üzere temelli yerleştiği asli vatanı. Mesela şimdi ben diyelim Gebze'de doğdum, Kocaeli Gebze'de, orası benim asli vatanım. Veya Samsun'da doğdum ama sonra biz göç ettik, taşındık, geldik İstanbul'a, Kocaeli, neyse. Temelli yaşamak üzere yerleştiğimiz yer bizim vatanı aslimiz, yani asli vatanımız olur. Dolayısıyla yetişkin bir kimse asli vatanını terk edip herhangi bir sebeple sürekli yaşamak üzere başka bir yere yerleşse bu sefer orası onun asli vatanı olur. Mesela ben şimdi Gebze'deyim. Taşındım, tayinim çıktı veya köye tekrardan göç ettik. Göçü götürdük, artık sürekli orada kalacağız. Tatile gezmeye değil. Yerleştim. Bu sefer orası senin asli vatanın olur. Bu durumda önceki yer asli vatan olmaktan çıkar. Önce bunu bir öğrenelim. Eski asli vatanında anne babasının veya yetişkin çocuklarının bulunması durumu değiştirmez. Tercih edilen Reddül Muhtar'da böyle geçiyor. Tercih edilen görüş budur. Anladın mı? Buna göre bir kimse sürekli yaşamakta olduğu yerden ayrılıp ziyaret amacıyla, ne bileyim düğün amacıyla, herhangi bir tatil amacıyla 90 kilometre veya daha uzak bir yerde yerleşik olan anne babasını veya herhangi bir büyüğünü veya ne bileyim tatil için bir yere gidiyorsun. İstanbul'dan kalkıyorsun mesela Konya'ya gidiyorsun, İzmir'e gidiyorsun, Samsun'a, Trabzon'a, Erzurum'a, herhangi bir yere gidiyorsun.
Giderse seferilik hükümlerine tabi olur. Dolayısıyla gittiği yerde Hanefi mezhebine göre 15, Şafii mezhebine göre 4 günden daha az kalmaya niyet ettiği takdirde seferi olur. 15 günden az süreyle gidiyorsan seferiz ama 15 günden eğer fazlaysa o zaman seferi olmazsın. Anladın mı? Evet. Demek ki kardeşlerim, kimler seferi sayılıyor? Sefer yolculuk demek. Seferi yolcu demek. Yolcu sayılmak için gerekli olan en kısa süre veya mesafe, Hanefilere göre yolculukta en kısa mesafe kardeşler, yılın en kısa günlerinde yaya veya kafile içinde deve yürüyüşüyle 3 günlük yol. Bugünkü tabirde de o yaklaşık 88.704 falan diyor kitaplar. 90 kilometre diye onu kaba tabirle alıyorlar. Bu konuda dayandıkları delil şudur. Allah Teala buyuruyor ki yeryüzünde sefere çıktığınız zaman eğer kafirlerin size kötülük etmesinden, fitneden korkarsanız namazları kısaltmanızda bir sakınca yoktur. Bu ayette yolculuk için bir sınırlama getirilmemiştir. Getirilmemiştir daha doğrusu. Ancak yolcu sayılmak için yerleşim alanından uzaklaşıp belli bir mesafe kat etmenin gerektiği konusunda kardeşlerim bir açıklık vardır. Değerli kardeşlerim, çünkü yerleşim birimlerinin kenarındaki mezarlık, harmanlık, sanayi bölgesi ve benzeri yerlere kadar gidenlere örfte yolcu denilmez. Yani şu ayette yolculuk için belli bir mesafe takdirini gerektirir. Sizden kim hasta olur veya yolculukta bulunursa fazla oruçtan tutamadığı günler sayısınca başka günlerde tutsun diyor ayette. Hazreti Peygamber'in Mekkelilere Usfan'dan daha yakın yere olan yolculuklarında namazı tam kılmalarını bildirmesi bize yolculuğun en kısa mesafesi hakkında bir fikir vermekte. Çünkü Usfan Mekke'ye 4 konaklık mesafede olup bu da yaklaşık 88.700 kilometre. 88.700 metre. Yani 88-89 kilometre.
Hanefiler yolculuk için gidilen en kısa mesafeyi 3 günlük süreyle belirlerken kardeşler şu hadise dayanmışlar. Mukim kimse meslerinin üzerinde tam bir gün bir gece yolcu ise 3 gün 3 gece mesheder. Bu hadisi şerife dayanmışlar. Peki seferiyken namazlarımızı nasıl kılacağız? Kardeşler seferiyken 4 rekatlık farz namazları, yani öğle, ikindi ve yatsıyı, öğlen namazının, ikindi namazının ve yatsı namazının 4 rekatlık farzlarını 2 rekat kılarız. Sabah, akşam ve vitir namazının farzlarını aynı şekilde kılarız. Sünnetlerin tamamını kılarız. Müsait olmazsa sünnetleri terk etmekte cevaz vardır. Anlatabildim mi? Ve süresi de 15 gün kardeşler. Bir Müslüman 15 günden daha az kalmak üzere 90 kilometreyi asli vatanından çıktığında, yaşadığı yerden 90 kilometreyi geçtiğinde 15 günden daha az bir süre kalmak için gidiyorsa bu seferidir. Ama 15 gün veya fazla kalacaksa o zaman seferi olmuyor. Ve seferiyken de sadece 4 rekatlık farz namazları kardeşler 2 rekat olarak kılıyor. Öğlen, ikindi, yatsı. Diğer sabah namazı zaten 2 rekat. Akşam 3 rekat. Vitir namazı o da vaciptir. O da aynı 3 rekat kılınır. Sünnetleri kısaltmıyoruz. Sünnetlerin tamamı aynı olduğu gibi kılıyoruz. Ama müsait olunmazsa sünnetler terk edilebilir diye efendim kaynaklarda geçiyor. Seferilik de önemli bir husustur kardeşlerim. Bilmek lazım. İnşallah ona göre ibadetlerimizi yerine getirmek lazım. Allahu Teala bütün ibadetlerimizi, ibadat-u taatımızı dergah-ı izzetinde makbul eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.